Kış lastiği mecburiyeti 1 Aralık Perşembe günü başlıyor. Karda kaymamak, kaza yapmamak, ceza yememek için sürücülerin 2 günü kaldı. Biz de merak edenlere püf noktaları araştırdık. Nigar Kılıç'ın haberini Halit Gülşen görüntüledi.
Hayatımız dört teker üzerinde ise, memleketimiz karlı buzluysa, zemheri kendini gösteriyorsa, kış lastiği olmazsa olmaz olur. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı kararıyla şehirler arası karayollarında yolcu ve eşya taşımasında kullanılan taşıtlarda kış lastiği takılmasını zorunlu kılan kış lastiği uygulaması 1 Aralık'ta başlayacak. Kurala uymayan araçların sürücülerine 1152 lira ceza kesilecek.
Kışa giriyoruz artık. Kasım ayını bitirmemize son bir gün kaldı ve kışla birlikte güvenli yolculuk etmemiz de önemli tabii ki. Kış lastiği uygulaması 1 Aralık'ta başlıyor. Tarih araştırmalarına başladı herkes. 1 Aralık'ta artık başlayacak bu uygulama. Yük ve yolcu araçları dışında diğer araçlar, hususi araçlarda bu mecburi değil. Sadece yük ve yolcu araçlarında mecburi bir durum. Ancak can ve mal güvenliğimizi korumamız için kesinlikle mecburi ve önem arz eden bir uygulama bu. Kış lastikleriyle alakalı şu an kış lastiğinin derinliği, kış lastiğiyle alakalı bizi ne kadar koruyabilir ve yolculuk esnasında daha güvenli bir şekilde yolculuk etmemiz için, kışın güvende olmak için sizin için buradayız ve sorularımızı yönelteceğiz.
Yük ve yolcu taşımacılığı yapanlar dışındaki hususi araçlar için uygulama zorunlu değil. Ancak can ve mal güvenliğiyle sorunsuz seyahat için kış şartlarında tüm araçlarda kış lastiği kullanılması önem taşıyor. 1 Aralık'ta başlayacak uygulama 4 ay sürecek. 1 Nisan 2023'te sona erecek.
Yalnız otel lastiklerimiz 20 günden itibaren takıyoruz. Bir de kışlık lastik mecburi olduğu için insanlar bu sene gerçekten de önce tedbirini aldılar. 20 gündür, 20 gün boyunca biz lastiklerimizi takıyoruz.
Zorunlu kış lastiği uygulaması öncesi otolastikçilerde yoğunluk yaşanıyor. En önemli kısmı ise fiyatlar.
Şu anda lastikte %100 hatta %150 zam var. Hepsinde zam var yani, bilginiz olsun. Lastikler çok mu pahalı? Evet, çok pahalı. Şu anda en düşük lastik olmuş 800 lira ve üstü 2000-2500'e kadar çıkıyor. Lastikler valla can pahası, öyle söyleyeyim.
Kış lastikleri şu an zorunlu. En azından yük araçları için ve ticari araçlar için bu zorunlu.
Evet. Evet.
Bunlarda fiyat daha yüksek oluyor. Doğru mu?
Şimdi normal yaz lastiği ile kış lastiği arasında ortalama 50 lira 100 lira farkı vardır her zaman. Ha, çok mu? Çok değil bence. Mesela bir yaz lastiği örnek veriyorum size, küçük bir ebattan bahsedeyim. Küçük lastik ebatları ortalama 700-750 lira arasıdır yazlığı. Kışlı ise ortalama 800-850 arasıdır.
Arada yani 100 lira 200 lira bir farkı vardı kışlıklar arasında. Ha, önemi nedir? Önemi işte hayat kurtarma.
Bu uygulamayla kış şartlarına göre önlemini almayan, kış lastiği olmayan araçların yolu kapatması ve insanların mağduriyete uğraması önlenmeye çalışıyor.
Şu anda bunlar yazlık lastiklerimiz. Bunlar düz desen olarak geçer. Yani yaza performans olarak kullanmak içindir. Şunlar da bizim kış lastiklerimizdir. Bunların ortama dişleri biraz daha yazlığa göre daha çok tırtıklıdır, öyle söyleyeyim. Bunlar tutunma içindir. Şurada da var bak mesela, onlar pek net değildir. Yine ben size bunu daha net anlatayım. Şunlar da mesela ok yönlüdür. Bunların dişleri derinliği biraz daha farklıdır. Şimdi normal yaz lastiklerinde bu desenleri göremezsiniz. Bunlar kış lastiğindeki olan desenler. Şöyle biraz daha istersen netleştirelim. Şurası kar figürü. Yani kar yağdığı zaman hani figür oluşturur ya. O yıldız desenleri bunda görürsünüz. Şurada da var mesela.